Hepinize merhaba arkadaşlar. Asker Kolisi sayfasına hoş geldiniz. Asker Kolisi sizlere yepyeni videolar sunmaya devam ediyor. Daha önce uzun dönem birliklerinden, sınıflandırma dönemlerinden bahsetmiştik. Bugünkü videomuzda Mayıs sınıflandırma dönemi açıklandı. Bu konuyu işleyeceğiz. Dün hepinizin bildiği gibi Mayıs dönemi sınıflandırma sonuçları açıklandı. Henüz bakmamış olanlar varsa E-Devlet'ten askerliğim seçeneğine girip askerlik sınıflandırma sonuç sayfasından nereye düştüklerini, hangi dönemde gideceklerine bakabilirler arkadaşlar. Sizler de videoyu geçerken kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Sizler bu videoların daha fazla öne çıkmasını sağlamak için, bizlere destek olmak için hemen kanalın altına bir yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteklerinize ihtiyacımız var. En güncel bilgileri kaçırmamak adına videolarımızın öne çıkması için sizlerin desteği bizim için çok. Az önce de bahsettiğim gibi dün nereye çıktığınızı, hangi dönemde gideceğinizi öğrenmiş olmalısınız arkadaşlar. Henüz bakmamış olanlar varsa askerliğime girip askerlik sınıflandırma sonuç sayfasından yedek subay, yedek astsubay, er erbaşlar için hazırlanmış olan linklere tıklayarak nereye düştüğünüzü ve hangi dönemde gideceğinizi öğrenebilirsiniz. Nereye düştüğünüzü öğrendiyseniz hemen videonun açıklamasında yer alan WhatsApp grubuna katılarak sizler de askere gitmeden arkadaşlarınızla tanışabilir, şimdiden bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Hemen açıklamaya girip WhatsApp grubuna katılarak sizler de yerinizi alın. Mayıs celbinde birinci grup 16 Mayıs'ta gidecek arkadaşlar. İkinci grup 27 Haziran'da, üçüncü grup ise 25 Temmuz'da askerliğe gidecekler. Sevk işlemlerinizi ne zaman yapacaksınız? Sevk işlemlerinizi bu tarihlerden 10 gün öncesinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani Mayıs celbi 16 Mayıs olduğu için 6-7 Mayıs gibi E-Devlet'ten girip sevk işlemlerini yapabilir. 6 Mayıs'ta girdiğinizde hemen sevk işlemlerinizi yapamayabilirsiniz. Bazen sistemlerde yoğunluk oluyor. Ancak paniğe kapılmayın. Gün içinde denediğinizde ya da en geç 7 Mayıs'ta sevk işlemlerinizi yapmış olacaksınız. Sevk belgenizi almış olacaksınız arkadaşlar. İkinci ve üçüncü grupta gidecek arkadaşlarımız bu tarihlerden 10 gün öncesinde sevk işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yani bu ayda sizin herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Mayıs celbi çıkan arkadaşlarımız erteleme için başvurularınızı yapabilirsiniz. Önemli işleriniz varsa ayarlayamayacak durumdaysanız erteleme başvurularınızı yapabilirsiniz. Ancak gideceğiniz yer değişmiyor. Sadece tarihiniz değişiyor, bilginiz olsun. Askere giderken yapacağınız alışverişleri de askerkolisi.com'dan hızlı ve güvenle yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz YouTube izleyicilerimize özel olarak da YouTube 5 indirim koduyla anında %5 indirimi kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Mayıs dönemi sınıflandırma sonuçları açıklandı. Sizler de az önce belirttiğim gibi açıklamada yer alan WhatsApp grubuna katılarak önceden arkadaşlarınızla tanışabilir, bilgi alışverişi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Videoyu öne çıkarmak için de like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdiden hayırlı tezkereler, hayırlısıyla gidip gelin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.